Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Görkem son bölüme damgasını vurdu ama yüzsüzlükle de çığır açtı. Fatih'in yüzlerce hareketine karşı ondan ayrılmayarak ne kadar yalışık birisi olduğunu kanıtladı. Fakat Görkem'in rezil olmasına çok az kaldı. Kıvılcım ise nasıl büyük bir tehlike içinde olduğunu hala anlamadı. Cemal köşeye sıkışınca Kıvılcım'ı tutsak edecek, onu kaçırma planları yapacak. Ömer ise Kıvılcım'ı kurtarmak için elinden geleni yapacak. Kıvılcım Ömer'e bir şey olmasın diye kendini Ömer'in önüne atacak ve Kıvılcım yaralanacak. Fakat Ömer bir hamle yaparak hem Kıvılcım'ı kurtaracak Cemal'in elinden hem de Cemal'i yakalayıp bir yere kapatacak, bir süre orada tutacak. Böylece Cemal konusu kapanacak. Gira ise hapise girerek diziye böylece veda edecek. Doğa ise Görkem'in yaptıklarını duyunca çok mutlu oldu. Doğa ve Fatih yakınlaşmaları iyice artacak. Doğa ve Fatih öpüşürken Görkem onları görecek. Kıskançlığından deliye dönecek ve kendine zarar verecek. Patlamaya hazır bomba gibi etrafta dolanacak. Görkem'in aklında birkaç kişi var ve onların canını yakacak. En sonunda da akıl hastanesine yatıracaklar. Dizinin yeni bölümünde çok şaşıracağımız gelişmelere az kaldı. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.